Evet, herkese merhabalar. Bugün Dead by Daylight'a ilk bakış yapacağım. Şu an PlayStation 5 versiyondayız. Uzun süredir Tuanari bu oyunu çok öneriyordu. Ben de PlayStation Collection içinde vardı bu yeni Plus şeyinde. Oradan bir giriş yapıp bir oynamak istedim. Grafik olarak çok bir şey vaat ettiğini söyleyemem. Şimdi ben açıkçası ne yapmamız gerektiğini çok bilmiyorum. O yüzden diğerlerini biraz izlemek istiyorum. Oyunda anladığım kadarıyla bu Jason mantığı var. Hızlı koşma nasıl bunda bu arada? Şu stealth. Üstteki hızlı koşma. Bir tane deli bir ya da katil bir eleman var. Onun bizi bulup öldürmesini engelleyip ve buradan kaçmaya çalışacağız. Bu ne ki böyle? Açalım bakalım. Bir de anladığım kadarıyla materyal bulmamız gerekiyor hayatta kalabilmemiz için. Toplayalım. Bir tane health gibi bir şey buldum. Kendimizi savunacağımız bir şey var mı acaba ya? Ve eleman ne zaman geliyor hani belli bir şey var mı döngüsü falan? Hani onu anlamamızın bir şey var mı? Motoru mu takmam gerekiyor? Ya şu an motoru tamir ediyorum bakın. Ha, başka Türk de var bak. Umut var. Ha, şu şeye basmamız lazım herhalde. Tam zamanda tuşa basmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Allah. Kaç lan? Allah, eleman geldi bizi deşti zaten. Hayır. Beni götürüyor şu anda. Çırpınma. Çırpınıyorum. Allah, herif beni şeye astı be. Oha. <laughs> Oyun bayağı psycho'ymuş. Peki ben bir şey yapamıyorum. Şu kaç kış şansı yakala diyor. Oha. Bak birisi beni şu anda oradan aldı. Şu an beni arkadaşım iyileştiriyor. Etrafıma bakıyorum eleman geliyor mu diye. Birisini daha astı galiba o ileride ya. Evet bak iyileştim şu anda.
Bunu çözmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Etrafımı kesiyorum bir yandan. Adam yaklaşınca galiba kalp atışları mı hızlanıyor? Ne oluyor ya? Af gene yapamadık ya. Herif gelecek şimdi gene ağzımıza. Bak gene yapamadım. Şuradayken şeye basmam gerekiyor L1'e. Hadi. Gene yapamadım. Allah herif geldi. Kaç lan. Şuradan kaçayım da burada bir herif daha vardı sanki ya. Allah. Şeye yakalandım, tuzağa yakalandım. Lan kurtulamıyorum. Sonunda kurtuldum. Gene birisi yardım ediyor. Şurada birisinden mi asmışlar? Ne olmuş ya? Vay, oyun gerçekten değişikmiş ha bu arada. Şeyden daha güzel sanki. Freddy 13'den daha iyi. 13. Cuma'dan sanki daha iyi gibi. Birine yardım ediyor şimdi o. Evet, birine yardım ediyoruz bak gene. Şu ileride de ağaca asılı olan birisi mi vardı? Ne vardı? Şunu yapamadık bir türlü be. Şeyde yapmak çok zor bu arada, onu denk getirmek. Herif geliyor lan. Onu indirdi galiba değil mi? Bakmak istiyorum, ona yardım edeceğim. Allah.
Şuraya saklanırsak. Elemanı şu anda şeye astı tekrardan. Bak şimdi o tarafa doğru çıkacağım. Oraya doğru gitti o. Şuradaki elemana yardım edebilir miyiz? Dur bakalım. Bu öldü galiba ya. Bu öldü galiba birisi. Hadi lan. Evet, bir daha yaptım. Bir daha yaptım. Geliyor galiba arkadan. Hadi be. Hadi. Yapamadım ya. Vallahi herif orada. Yaptım şu anda. Kaç lan. Allah. Allah. Allah, ben de gittim galiba. Halbuki de şeyi bayağı yapmıştım ha. Çırpınıyorum. Left stick'le yapmam gerekiyormuş. Allah, herif bize ağaca astı. Herkes öldü galiba ya. Of, bu ne? Yardım edin lan. O diğerleri ölmemiş mi ya? O da gitti galiba. Adam orada. Şimdi başka ne yapmam gerekiyor ki benim?
Bunu tamir ettik de başka ne yapmam gerekiyor acaba? Burası herifin mekanı galiba. Şunu açalım bakalım. Aldık. Biri mi geliyor bak? Biri geliyor galiba. Yalnız ne yapmam gerektiğini gerçekten bilmiyorum ha. Mahzen süresi 223. Mahzen herhalde herifin kendi çıktığı yer ama geri kalan hani ne yapacağız, neyi düzeltmemiz lazım onu çok anlamadım. Vallahi herif buraya geliyor. Herif burada bir yerlerde vallahi sesi geliyor. Değişik oyun vallahi ya açıkçası hani böyle çok mükemmel bir oyun diyemem ama en azından gerçekten bir gerginlik var yani oyunda. Bir daha çıkalım. Başka ne yapmam gerekiyor gerçekten bilmiyorum. Diğer elemanlar nerede onları da bilmiyorum. Bu ne ki böyle? Bunu yaptık da başka ne yapacağız gerçekten anlamadım. Biri daha gitti bak. Nerede ki o?
O biri daha gitti. Şuralardalar. Onlara bir yardım edebilir miyim acaba? Bak onu götürüyor. Şuraya astı galiba. Bak orada adam. Ne yapıyorsun birader? Şunu takip edeyim bari ya. Ne yapacağımızı bilmediğimden mütevellit. Ha, bunu mu yapacağız? Allah, bu ses çıkarıyor, dur. Herif gelmeye başladı şimdi büyük ihtimalle. Kaçıyoruz. Allah. Toparlanmaya çalışıyorum. Rahat bırakın beni. Vay be. Ya bu şeyleri onaracağız anladığım kadarıyla. Of. Ben de mi öldüm? Oha, ne oluyor be? Herhalde bana ayrılan sürenin burada sonuna geliyorum. <laughs> Oha. Kurban edildi maç sonucu. Evet, değişik bir olmuş ya burada. Eğlendim mi? Yükselt mi ki? Birinci aşama açıldı falan. Evet, değişik bir oyun arkadaşlar. Eğer sizlerde de varsa bence arada girip oynanabilir. Çünkü bir tane katil oluyor. 4 tane de herhalde kaçan oluyor. O şekilde güzel ve eğlenceli ve korku dolu dakikalı şeyler yaşanabilir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın bakalım.